Herkese yeni bir videodan merhaba. Reprezant Bey kanalına hoş geldiniz. Yeni bir taktik tahtası bölümüyle birlikteyiz. Bu hafta taktik tahtasında Metin olmayacak. Ne yazık ki biliyorsunuz Metin hafta içi anneannesini kaybetti. Buradan bir kez daha Metin'e ve ailesine sabırlar diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz anneannesi için. Metin birazcık kafasını dinleyecek. Daha sonrasında tekrardan aramızda olacak. Buradan da tekrardan ona dualarımızı anneannesine iletelim. Umarım mekanı cennet olur. Önümüzdeki haftada kaldığımız yerden devam ederiz. Bu haftada Göztepe'miz pazar günü Kayserispor'la karşılaşacak. Geçtiğimiz hafta zorlu Konyaspor deplasmanından beraberlikle ayrıldık. Bu hafta da kendi evimizde yine küme düşmemek için mücadele eden bir rakiple karşılaşacağız. Kayserispor zorlu günler geçiriyor. Videoyu çektiğim bu dakikalarda Kayserispor'un yönetimi teknik direktörle ilgili bir toplantı içerisinde olacak. Yani bizim maçımıza saatler yaklaştığında bir teknik direktör yol ayrımı ile yine karşı karşıya kalabiliriz. Tıpkı Konyaspor maçında olduğu gibi. Ama şu an için hoca ile devam ediyorlar. Ne olacağını hep birlikte süreç içerisinde göreceğiz. Hızlı bir şekilde panoramaya giriş yapacağım. Rakibimizle ilgili bu süreçteki puanı, attığı goller ve transferlerle ilgili bilgi vereceğim. Ancak videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. Son zamanlarda bizim için en önemli olan da yorumlar kısmını yana çevirdiğinizdeki hype puanı. Eğer varsa hype puanınızı bizlerle paylaşmanızı isteyeceğim. Çünkü geçtiğimiz videoda ilk 100'e girdik ve gerçekten izlenmemizle ilgili de bize çok fazla katkı sağladı. Eğer hype puanınız varsa tasarrufunuzu da bizden yana kullanırsanız bir kez daha size minnettar oluruz. Hazırsanız hızlı bir şekilde Kayserispor, rakibimiz Kayserispor'un panoraması ile birlikte videomuza giriş yapalım. Rakibimiz Kayserispor daha öncesinde Samsunspor'dan tanıdığımız Gisdol Hoca ile birlikte giriş yaptı. Ancak Gisdol takımın başında bulunduğu 8 maçta hiçbir şekilde galibiyet alamadı ve bu 8 maçın ardından da Gisdol ile yollar ayrıldı Kayserispor tarafında. 9. hafta ile birlikte de Kayserispor'un başına Radomir Calovic getirildi. Calovic'e de baktığımızda şu ana kadar ligin 21. haftasına geldik ve Calovic yönetimindeki Kayserispor'un şu anda sadece 2 galibiyeti var ve ligde 17. sırada yer alıyorlar. Bu sezon onlar için gerçekten zorlayıcı şekilde gidiyor. Hoca birçok deneme yapıyor ama henüz takıma bir çare bulabilmiş değil. Geçtiğimiz haftada Kocaelispor karşısında 2-1'lik bir mağlubiyet aldılar. Son dakikalarda çok yaklaştılar gole ama golü bulamadılar ve 2-1'lik mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Zorlu bir psikolojiyle birlikte Göztepe deplasmanına gelecekler. Bakalım nasıl bir maç olacak? Ben de gerçekten merakla bekliyorum. Kayserispor devre arasında takımına bolca takviye yapan ekiplerden bir tanesi. Hatta ilk olarak da takviye yaptıkları yer merkez orta saha oldu. Bir dönem Göztepe'mizle adı anılan, onun haricinde birçok taraftar tarafından da istenildiği söylenen ki o taraftarlardan bir tanesi de benim, Hatayspor'un önemli oyuncusu Görkem Sağlam'ı da kadrosuna kattılar. Bununla yetinmeyip Kayserispor yönetimi birazcık odağını ve merceğini Premier Lig'e çevirdi. Ama Premier Lig'de direkt A takımda değil, U21 takımlarında oynayan iki oyuncuya gittiler. Biri Manchester City'de, diğeri de Manchester United'da oynayan iki genç oyuncu transfer ettiler. İlk olarak stoper bölgesine Manchester City'nin U21 takımından Jadel Katongo'yu getirdiler. Daha sonrasında da Manchester United'ın U21 takımından sol kanat oyuncusu Sam Matter'ı transfer ettiler. Değişik bir transfer hamlesi, genç potansiyelli ve Premier Lig'in Big Six dediğimiz takımlar içerisinde görev almış oyuncular, bu kampları yemiş oyuncuları transfer ettiler. Henüz ikisi çok fazla forma şansı bulamadı. Daha çok kulübede oturuyorlar ama zaman içerisinde Kayserispor bu iki oyuncuyu da takıma monte etmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Bunun haricinde sağ kanata Denis Makarov, stopere de ligimizde adı oldukça duyulan Adana Demirspor'da da zamanında forma giymiş, Gaziantep FK'da da forma giymiş Semih Güler'i transfer ettiler. Son olarak da forvet bölgesine Fedor Chalov'u transfer ettiler. Bunun haricinde sezonun başında transfer ettiği iki oyuncuyla devre arasında yolları ayırdılar. Bunlardan bir tanesi Aaron Opoku ve onun haricinde de Gideon Jung'la yollar ayrıldı. Dediğim gibi pazartesi günü Kocaelispor maçında alınan mağlubiyet takımın gerçekten bundan sonrası için kaderi olacak bir maçtı. Ben açıkçası Kayserispor'un bu maçtan bir beraberlik ya da galibiyet almasını isteyen taraftaydım. Çünkü teknik direktör değişimi yaşayan takımlar her zaman bir risk oluşturan takımdır. Bu noktada da Radomir'in takımdan ayrılmasıyla birlikte yeni gelecek hocayla Kayserispor'da bir olumlu ve bir pozitif hava oluşabilir. Bu havanın oluşmasından ziyade eğer yollar ayrılacaksa bizim maçımızdan alınabilecek bir mağlubiyet sonrası yolların ayrılmasını ben kendi adıma tercih ederim. Bakalım göreceğiz. Birazdan Kayserispor'un taktik kısmını detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Oyun planlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu noktada da bana kanalımızın Wonderkid'i Eren eşlik edecek. Eren'le birlikte isterseniz Kayserispor takımının analizine doğru geçelim. Evet, programın ikinci bölümünde kanalımızın Wonderkid'i Eren'le birlikte devam ediyoruz. Eren, öncelikle hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Ben de iyiyim inşallah. Hafta sonu galibiyeti alıp daha iyi olacağız.
İnşallah bakalım. Yani ümidimiz o yönde. Biliyorsun zaten hani iki haftadır futbol olarak Göztepe'de bir düşüş vardı. Onun da sonucu olarak hani Karagümrük maçında belki galibiyetle döndük ama Konyaspor maçından da bir puanla döndük. Zaten birazdan bunları konuşacağız. Bakalım inşallah bu maçtan galibiyetle ayrılacağız diyorum.
Evet abi, az önce de dedin, Konyaspor maçını konuşalım istersen biraz seninle. Yayında zaten konuşmuştuk ama yayında olmayanlar için yine bir kısa bir yorumlarını alalım senin bu maçla alakalı.
Ya yayında dediğin gibi konuştuk ama yani Konyaspor maçı ile ilgili aslında pozisyon olarak konuşulabilecek çok fazla bir şey yok. Rakibimizin reaksiyon maçı olduğunu daha öncesinde söylemiştik. Yani hem yeni teknik direktör hem şehrin kenetlenmesi hem de oyuncuların yeni teknik direktöre kendini kanıtlama çabası içerisinde olacağını tahmin ediyorduk. Bizim de ligin ikinci yarısıyla birlikte oyun olarak bir düşüşümüz söz konusuydu. İki maçta galibiyette geçmiştik ama işte Çaykur Rizespor ve Karagümrük maçından bahsediyorum. Fenerbahçe maçında zaten oyun olarak iyiydik. Oradan bir beraberlik almıştık ama Konyaspor karşısında çok fazla varlık gösteremedik. Bu noktada da bir puanın aslında böyle bir rakip karşısında Bu oyuna karşılık olarak bir puanın iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani umarım takımımız Kayserispor maçıyla birlikte bu üzerindeki ölü toprağı derler ya, bunu atacak. Hem taraftarlığımız da bitti, bütün taraftarların cezası da bitiyor zaten. Tekrardan yükselişe geçeceği maç olacağının ümidiyle açıkçası bekliyorum. Bir de biliyorsun rakibimiz Kayserispor'da da hani değişikliklerin olma ihtimali var. Henüz bir değişiklik yok. Böyle bir açıkçası haftaya giriş yaptık. Konyaspor maçıyla ilgili söylenebilecek dediğim gibi çok fazla bir şey yok. Kötü bir futbol vardı. Bireysel oyuncuların üstünde durmaktansa genel olarak ben takım açısından bakıyorum. Ne yazık ki takım olarak sahada çok iyi değildik.
Evet abi, katılıyorum ben de. Hem Konya'nın reaksiyon maçıydı hem de bizde bir ufak bir düşüş var ve en önemli oyuncumuz yoktu bence Arda Okan. Aynı şekilde Efkan'ın da yokluğu bizim için şeydi. Çok fazla konuşulacak bir şey yok. Geçen sene bu tarz maçları hep kaybettiğimiz için bence de şu an bir puana öyle çok üzülmememiz gerekiyor.
Evet, katılıyorum.
Evet abi, şimdi istersen yavaş yavaş Kayserispor maçına doğru geçelim pazar günü oynayacağımız. İlk olarak sen Göztepe'mizde nasıl bir 11 bekliyorsun bu hafta?
Aslında bu hafta sakatların döneceği bir hafta olarak bekliyorum. Şöyle başlayalım Göztepe ilk 11'inde. Kalede Mateusz Lis olacaktır her zaman olduğu gibi. Bu hafta sağ kanat bekte Arda Okan'ın sakatlıktan dönmesini bekliyorum. Çünkü aldığımız haberler de, yani sosyal medyada gördüklerimiz de Arda'nın sakatlığını atlattığı ve bu hafta kadroda olacağına dair. Savunmanın merkezinde Godoy iyi bir performans sergiliyor. İyi bir performans sergileyen Taha'dan formayı aldı. Godoy ile hocanın devam edeceğini düşünüyorum. Yanında Heliton, sol stoperde Bokele, sol kanat bek Çerni. Savunmanın hemen ön tarafında Miroshi Deniz ikilisini hoca bozmayacaktır. Hemen ön tarafında ise Efkan'ın yetişip yetişmeyeceği ile ilgili soru işaretleri var. Antunes'in de zaten maç kondisyonu eksi olduğu için de Krastev'in ilk 11'de olmasını bekliyorum. İleri forvet ikilimizde Juan Janderson olacaktır. Senin başka bir düşüncen var mı? Ben de sana sorayım.
Ya abi zaten artık bir oturmuş bir kadromuz var diyebiliriz. Sakatlık olmadığı sürece o kadroya devam edeceğizdir. Ondan dolayı ben de katılıyorum seninle. Bence de bu 11 olur.
Evet, Kayserispor tarafı var. Burada birazcık aslında kafalarda soru işareti de var Kayserispor ilk 11 ile ilgili. İstersen onu vereyim ben, Kayserispor ilk 11'ini. Şimdi burada şunun altını çizmek lazım. Hocaları her maç farklı bir şey deniyor. Yani Kayserispor'un 3 maç üst üste aynı ilk 11 ile çıktığı çok görülmemiş durumda ve bundan onların taraftarları da çok isyan eder pozisyonda. Ama ben yine de kendi tahminimi yapayım. Çok ufak da bir ihtimal dahi olsa Kayserispor'un üçlü oynama ihtimali var. Çünkü genelde Göztepe'ye karşı koymak isteyen takımlar üçlü şeklini deniyorlar. Ama Kayserispor'un kadrosunun henüz bu üçlüye tam müsait olmadığı tarafındayım. Biraz daha geçtiğimiz maçtan esinlenerek bir ilk 11 vereceğim. Kalede Bilal'in cezası bitecektir. Kalede Bilal olacaktır. Sağ bekte yeni transferleri Brenet'i bekliyorum. Defansın sağında Semih Güler, sol stoperde Denswil, sol bekte Lionel Carol'ü bekliyorum. Savunmanın hemen ön tarafında 4-1-4-1 gibi aslında bir şablonları var. O ön liberolarındaki Bennacer sarı kart cezalısı olacağı için Dorukhan'ın da son maçta sakatlanarak çıktı. Bu noktada ben Furkan Soyalp'i bekliyorum. Furkan'ı ilk 11'de değerlendirebilir hoca. Hemen merkez orta saha olarak da sol içte Benes, sağ içte de Görkem Sağlam'ı bekliyorum. Sağ kanatta Oscar Cardoso, sol kanatta da Mendes'i bekliyorum. İleride de yeni transferleri Çalov'un olmasını bekliyorum. Hoca son maçta Onuka'yı nedeni belli olmayacak şekilde kesti ama Çalov da çok kötü bir maç geçirmedi. O yüzden ilk 11'de Çalov'un olmasını bekliyorum. Senin var mı Kayserispor'la ilgili bir tahminin? Abi şu daha iyi olur diyebileceğim biri.
Ya abi ya şimdi tam olarak ben de muhtemel 11 ile alakalı bir yorum yapamayız. Çünkü herhangi bir hoca değişikliği olursa ya kadro değişebilir, hocaya bağlı gelecek hocaya. Ama genel olarak ben de katılıyorum. Bence de bu 11 ile çıkar Kayserispor.
Evet, çok farklı bir ilk 11'de görebiliriz ama hani biraz daha Kocaelispor maçına bakarak tahmin yapmaya çalıştım. Dediğim gibi mesela Kocaeli maçından önceki maçta hiç böyle bir ilk 11 yok. Bambaşka bir ilk 11 var ortada. Bakalım hep birlikte göreceğiz nasıl bir Kayserispor olacağını.
Peki abi şimdi biraz yavaş yavaş oyunun içine gelelim. Sen nasıl bir oyun bekliyorsun? İlk rakibimize geçelim. Kayserispor sence bize karşı nasıl bir futbol oynar? Yani geçtiğimiz hafta nasıl bir performans sergilediler?
Şöyle, Kayserispor ön alanda şiddetli baskı yapan bir takım değil. Öncelikle bunu söylemekte fayda var. Ama genelde rakibini 4-4-2 şeklinde karşılıyor ve öndeki iki oyuncu, bir tanesi zaten Çalovken yanına bazen Mendes çıkabiliyor, bazen Cardoso çıkabiliyor ya da bazı durumlarda Benes de çıkabiliyor. Bu noktada çok değişkenlik gösterebiliyor. Rakibini 4-4-2 şeklinde karşılayıp blok savunmasıyla birlikte geriye doğru yaslanmaya başlıyorlar. Ama Göztepe tarafında bizim hem ev sahibi olmamız hem de çok fazla geriden oyun kurulumuyla uğraşmadığımız için daha fazla uzun toplar deneyeceğiz. Rakip savunmayı hedefleyeceğiz. Bu 4-4-2 şablonu bizim maçta bozulabilir. Biraz daha hani 4-2-3-1 şeklinde de sahada Kayserispor'u görme imkanımız olabilir. Çünkü savunmanın önünde tek pivot kullanmak yerine iki pivot kullanarak orada sayısal üstünlüğü Kayserispor sağlamaya çalışabilir diye düşünüyorum. Ama ön blokta çok fazla baskı yapmazken merkezdeki o oyuncu grubu özellikle sol kenarda da biraz daha merkezde oynamaya yatkın Mendes'i kullandığı için orta sahanın merkezinde rakibi topla buluştuğu anda çok hızlı şok presler yapıp ani geçiş hücumları kovalıyorlar. Bunu söyleyebiliriz Kayserispor'la ilgili. Bir de geriden oyun kurulum şeması var. Geriden oyun kurulum şemasında da iki stoperi Semih sağa açılıyor. Sol tarafa Denswil. Kaleciyle birlikte oyunu başlattıktan sonra önde savunmanın önünde tek pivotları onun yan taraflarında sağında ve solunda çizgiyi genişleten bekleri bekliyor ve daha sonrasında da geri kalan hattını diziyor. Yani iki merkez orta sahasını rakip yarı sahada bekletiyor. Kenar oyuncuları zaten orada çizgiye basıyor ve forvet de ileride bekliyor. İlk amaçları şu. Savunmanın hemen ön tarafında o zaman Bennacer oynuyordu. Bugün Furkan olma ihtimali yüksek. Furkan'la topu buluşturup daha sonrasında Benes ve Görkem'le birlikte, çünkü ikisi de gerçekten çok iyi pasörler, savunmanın arkasına çok şiddetli toplar gönderiyorlar. Özellikle Cardoso sağda oynadığında veya solda oynadığında Cardoso tarafına çok fazla dikkat etmek lazım. Görkem hiç yoksa Kocaelispor maçında 3 ya da 4 tane net Cardoso'yu savunma arkasına kaçırdığı top gönderdi. Bunu aynı şekilde Benes de yapabiliyor. Yani ilk hedefleri direkt geçişle birlikte rakibi hazırlıksız yakalayıp savunma arkasından buldukları pozisyonla birlikte gole gitmek. Chalov da aynı şekilde hızlı bir oyuncu. Topla birlikte rakip kaleye çok hızlı inebiliyor. Ve son 2 haftadır şunu gördük. Gerçekten Göztepe'nin savunma arkasını zorladığınızda o geçtiğimiz seneki travma tekrardan tetiklenebiliyor olduğunu gördük. Konyaspor maçının ilk yarısında bunu yaşadık ama ikinci yarısında daha toparlı, derli toplu bir halde Göztepe'yi izledik. Bu noktada buna dikkat etmek lazım. Yani merkezde Görkem ve Benes üstünde o fiziksel üstünlüğü, o teması göstermemiz lazım ki bu oyuncular teknik kapasitesi yüksek oyuncular olduğu için onları kırabileceğiniz tek nokta fiziksellik. Yani onlara teknikle cevap verebilecek bir seviyede değiliz. Fiziksellikle birlikte üstünlük kurabiliriz diye düşünüyorum. Bence Kayserispor'un hani en tehlikeli olduğu noktalar buralar. Geçtiğimiz hafta mesela Dorukhan sağ bekte olduğu için sağ bekten çok fazla hücum katkısı alamadılar. O koridoru sadece Cardoso kullanmaya çalıştı. Sol tarafta Karol hücuma çıkışları olan bir bek. Yani Mendes solda da orta saha kökenli bir oyuncu olduğu için Mendes içeriye doğru hareketlenirken Karol daha fazla çizgiyi kullanıyor. Hani bu noktada da merkezde onlar set hücumuna yerleştiği noktada 2'ye 1'lere adam paylaşımlarına çok dikkat etmemiz lazım. Bir yanda Mendes, Benes, Görkem üçlüsü. Ön tarafta da Chalov'la birlikte kalabalık bir Kayserispor hattı görebiliriz. Ve bu oyuncular topla birlikte yapabildikleri gerçekten iyi seviyede. Çok rahat 2'ye 1'ler yapabilirler. Çok rahat uzaktan şutlar deneyebilirler. Çok rahat bizim bek stoper arasında toplar gönderebilirler. Bence bu noktada birazcık dikkatli olmamız gerekli diye düşünüyorum Kayserispor karşısında.
Evet abi, şimdi sence biz nasıl bir oyun oynarız? Artık oyunumuz biraz şey oldu ama Kayserispor özelinde bizim oyunumuz nasıl etki eder sence Kayserispor'un oyununa?
Ya şöyle, eğer Kayserispor'un topla oynamasına müsaade edersek ki oynamak isteyeceklerdir. Burada bence Göztepe'nin işine gelecektir. Çünkü şunu görüyoruz. Rakibimize kendi evimizde dahi olsa hücum etmek zorunda kaldığımız, daha fazla topla oynamak zorunda olduğumuz anlarda Göztepe etkisizleşiyor. Bu da şundan dolayı üretken oyuncu azlığından ve hücuma gelen katkının azlığından kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi hücumdaki teknik kapasiteyi ve üretkenliği arttıracak bazı transferler yaptık ama bu oyuncuların henüz adaptasyon sürecindeyiz. Mesela Krastev'in Konyaspor maçında biraz kıpırdandığını gördük. Topla birlikte bir şeyler yapabilme potansiyeli olduğunu gördük. Ama oyuncu henüz Juan ve Janderson'la hani belki daha bir hafta geçirdi. Kendi forvet oyuncularının nerede konumlanacağını, hangi top hareketleneceğini henüz tam olarak kestiremediği için o beklediğimiz savunma arkası koşularını ya da savunma arkasına atılacak progresif paslar dediğimiz pasları henüz daha Krastev'den görmemiz çok mümkün değil. Ve özellikle Arda Okan'ın olmaması geçtiğimiz hafta bizi çok etkiledi. Bu maçta kesinlikle olmalı. Çünkü Arda da olmayınca topla birlikte dikine gidebilecek, çizgiden oyunu genişletebilecek oyuncu noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Ne yazık ki Çerni'den o istediğimiz dikine koşuları, topla birlikte kat etmeyi, Çizgiden rakibi zorlayabilme noktasında istediğimiz verimi henüz alabilmiş seviyede değiliz. Bu noktada Arda'nın çok kritik olduğunu düşünüyorum. Ve bence Krastev'in yanına bu noktada atıyorum Deniz'den ya da Miroshi'den biraz daha hücum katkısı almamız gerekiyor. Sayısal üstünlüğü orada ele almamız gerekiyor. Çünkü sayısal olarak Kayserispor'a karşı az olduğumuzda bu sefer üretkenlik daha da az seviyeye düşüyor. Ve biraz daha basit oynamalıyız bence. Yani Göztepe'nin hücumdaki en büyük sıkıntılarından bir tanesi bence bu. Hücumu sonlandırma ve basit oynama noktasında problem yaşıyoruz. Bazen oyuncularımız topu alıp rakip savunmanın üstüne doğru gittikten sonra o savunma içerisinde kaybolabiliyor. Bence biraz daha basit oynamak lazım. Boştaki oyuncuyu çok daha rahat görmek lazım. Bu noktaları da geliştirdikten sonra bence hücumdaki üretkenliğimiz de gelişecek. Ve bir nokta daha söyleyeceğim. Geçiş hücumlarına çıkış noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Yani kendi yarı sahamızda o topu kaptıktan sonra geçtiğimiz sene çok rahat 1, 2 belki 3 pasta çok rahat rakip kaleye gidebiliyorduk ama bu sene bunu gerçekleştiremiyoruz. Belki biraz daha işte Krastev'in uyum süreci tamamlandıktan sonra ya da Miroshi inisiyatif aldıktan sonra bu hızlı pas sirkülasyonuyla birlikte geçiş hücumlarını bence kullanmamız lazım. Daha efektif hale gelmemiz lazım. Hazır yeri gelmişken bence bir noktanın daha altını çizmekte fayda var. Kayserispor genel boy ortalaması itibariyle ligdeki yani kısa takımlardan bir tanesi olduğunu söylemekte fayda var. Eğer Onuka falan sahada olmadığı sürece. Bu noktada bence artık hem kornerlerin hem de taçlardaki etki kısmını arttırılması lazım. Geçtiğimiz sene çok rahat kornerden golü bulabiliyorduk. Taç organizasyonlarından çok rahat gol bulabiliyorduk. Sanırım bu sezon kornerden 2 ya da 3 gol falan bulabildik. Şeye de baktığımızda ne derler? Taç organizasyonuna da baktığımızda sanırım 2 gol falan bulabildik. O yüzden buradaki efektifliği arttırmak lazım. Rakibin de boy ortalamasının kısa olduğunu düşünecek olursak buralardan gol bulmak lazım diye düşünüyorum.
Evet abi, zaten sen söylenecek çoğu şeyi söyledin maçla alakalı.
Hı hı.
Sen kehanet ve tahmin bölümüne geçmeden önce şunu sorayım. Sence Göztepe'mizde bu maçta hangi oyuncunun öne çıkma ihtimali daha yüksek senin gözünde?
Ben bu maçta öne çıkma noktasında Krastev'in daha çok ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun içinde birkaç sebebim var. İlk sebebi Krastev'in Göztepe seyircisiyle buluştuktan sonra o analizde de söylediğim deli oyuncu tetiklenmesini yaşayabileceğini düşünüyorum. Yani daha fazla üretmek için isteyecek ve arzulayacak. İkinci sebep olarak da şunu söyleyebilirim. İlk maçta bize neler yapabileceğini bence kısa kısa bölümler de olsa biraz gösterdi. Bu maçta takımla birlikte uyumu ve adaptasyonu artacağı için bence biraz daha öne çıkan oyuncu olacak. Ve üçüncü sebebim de şu. Bence Kayserispor da bizim daha fazla toplu oynamamızı isteyecek ve rakip yarı sahada geçireceğimiz süre Konyaspor maçından daha fazla olacağını düşünüyorum. Ve Krastev'i rakip kaleye ne kadar çok yakın tutabilirsek etkisinin ve tehlike oranının da daha fazla artacağını düşünüyorum. O yüzden ben bu maçı Krastev'in maçı olmasını bekliyorum.
Olabilir abi. Bir de şimdi Krastev'i böyle bir maç başında bir kale arkasında tribüne falan çağırırsak iyice bir oyuncuyu motive ederiz bence.
Hı hı.
Ve dediğin gibi taraftarı da çok fazla ayağa kaldırabilecek bir profil. O özellikle Konya maçında denediği çalımlar falan. Ondan sonra tribünlerdeki o seslerin Heyecanın gazına gelip Galatasaray'dan iyi bir performans sergileyebiliriz. Ama ben yine geçen maç söyledim olmadı, bu maç yine söylüyorum. Ben Cerny'nin gol atacağını düşünüyorum yine.
İddialı, umarım atar. Çünkü hani taraftar tarafında kendisine bir tepki var. En azından taraftarla bir nebze olsun barışabilmesi için gol atması onun için oldukça önemli olacaktır.
Ben de zaten bu yüzden istiyorum galiba biraz onun gol atmasını.
<laughs>
Evet. Oyun olarak da geçen maç Efkan öne çıkar dedim. Sakatlanmış adam, ondan dolayı öne çıkar konusunda yorum yapmayacağım bu sefer.
Bakalım yani umarım iyileşir ve kadroya katılır.
Evet. İnşallah ama ben Beşiktaş maçına yetiştirilmeye çalışılıyor diye bir haber gördüm bugün. Ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Bakalım, bekleyeceğiz.
Evet. Son bölümümüze gelelim. Benim de favori bölümüm taktik tahtasında. Kehanet ve tahmin bölümü. Evet abi, bu maçla alakalı var mı bir kehanet veya tahminin?
Şöyle, ben kehanet olarak şunu söyleyeceğim. Krastev videolarını izleyen herkesin en çok dikkat çektiği şey herhalde oyuncunun uzaktan şutları ve duran toplardaki etkisi. Ben ceza sahası dışından ya normal bir akan oyunda şut ya da bir duran topla birlikte Krastev golü bekliyorum diyeyim o zaman. Senden alalım.
Ya ben de genel maç, oyuncu geneliyle maç genelinde bir tahmin yapacağım ben. Ya böyle yani ben maçın bir nebze kadar böyle çok çekişmeli gideceğini düşünüyorum. Ya bir yerde farkı açıp yani rakibi dağıtıp bir 3-4 gol bulup rahat bir maç kazanacağız, yani farklı bir maç. Ya da o maçı çözemezsek puan kaybı yaşayacağız gibi geliyor. Yani ya böyle 3-4-0'lık bir maç ya da bir beraberlik bekliyorum ben bu maçtan.
Bakalım, umarım galibiyet alacağımız bir maç olur diyelim. Çünkü gerçekten buna ihtiyacımız var. Geçtiğimiz hafta şanslıydık.
Evet, çok ihtiyacımız var.
Biz puan kaybettik, rakibimiz de puan kaybetti. Özellikle bu hafta Başakşehir ile Beşiktaş'ın karşılaşacağını düşünecek olursak, Fenerbahçe ile Trabzonspor'un karşılaşacağını düşünecek olursak bu maçta bence bizim için değeri 3 puan değil 6 puan. Yani Göztepe'miz evinde bir galibiyet alırsa Kayserispor maçından 3 değil 6 puanla birlikte ayrılacağını düşünüyorum ben. O yüzden ne olursa olsun gerçekten zor bir maç olacak ama ne olursa olsun buradan galibiyetle ayrılmamız şart olduğunu düşünüyorum. Umarım da öyle olacak. Daha sonrasında maç sonunda da bunları galibiyet üzerinden konuşuyor olacağız diye düşünüyorum.
Bir de şimdi önümüzdeki hafta çok önemli bir maçımız daha var Beşiktaş'ta. O maça da moralli gitmek açısından bence de bu maç çok önemli. Hem rakiplerimiz birbiriyle oynuyor. Hem de zor bir fikstüre giriyor hepsi. Bizim de biraz fikstür yavaş yavaş zorlaşmaya başlıyor. Ondan dolayı bu evimizdeki maçları artık almamız lazım çok tereddüt etmeden. İnşallah da böyle olur ve yine dediğimiz gibi daha iyi oluruz biz bu galibiyetle birlikte.
İnşallah bakalım, yani göreceğiz. Umarım galibiyetle ayrılacağımız bir maç olur. Yavaş yavaş da videonun sonuna geldik ama kapatmadan da yine şunu söyleyeyim. Göztepe tribünlerinden Selim Yünlüoğlu da ne yazık ki hayatını kaybetmiş. Buradan sevenlerine de bir başsağlığı dilemeden de programımızı kapatmak istemem. Daha sonrasında da bu dakikaya kadar bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki Taktik Tahtası bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.